enbursa.com ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Vakıfköy Orhan Özselek tesislerinden maç önü canlı yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Bursaspor bugün hazırlık maçında 3. Lig ekiplerinden Kütahyaspor'la karşı karşıya gelecek. Mücadele saat 17.30'da başlayacak. Yeşil Beyazlılar TFF 2. Lig'in son provasını bu akşam 3. Lig ekiplerinden Kütahyaspor'la yapacak. Teknik direktör Tahsin Tam bu akşamki mücadelede oyuncularını son kez gözlemleme fırsatı bulacak ve az kadro artık oluşacak. Bursaspor'un ilk 11'inin iskeleti bu akşamki mücadeleden sonra belli olacak. İlk 11'ler açıklandı. Teknik direktör Tahsin Tam tarafından belirlenen ilk 11'deki isimleri sizlere hemen aktarmak istiyorum. Canberk Yurdakul, Ertuğrul Kurtuluş, Kerem Kök, Eren Tunalı, Abdullah Tazgel, Hamza Baran Arıkan, Deniz Nibe, Tuhan Yıldız, Enver Cenk Şahin, Eren Güler ve Berat Altındiş ilk 11 ile Bursaspor bu akşam Kütahyaspor'a karşı sahada kozlarını paylaşacaklar. Yedeklere bakıyoruz değerli izleyenler. Yedeklerde Deniz Aydın, Enes Öztürk, Emir Kayacık, Bilal Güney, Samet Bozkurt, Eren Karaman, Ömer Turan Görgüç, Mustafa Genç, Seçkin Batuhan Fırıncı yer alıyor. Bazı isimler bu akşam ilk kez Bursaspor formasıyla bir maçta yerlerini alacaklar değerli izleyenler. Bursaspor'un Kütahyaspor karşılaşması hazırlık maçlarından 5.si ve sonuncusu oluyor. Hatırlayacaksınız Afyon kampında Bursaspor 4 tane hazırlık maçı yapmıştı. Bu maçların ilkinde Suudi Arabistan temsilcisi Altay ile 0-0 berabere kalmıştı ve ardından oynanan maçlarda Aksaray Belediyespor ve Etimesgut Belediyespor'unu mağlup etti Bursaspor. Tek yenilgisini ise son karşılaşma Ordu Spor'da 3-1'lik mağlubiyetle almıştı ve bu akşam Kütahyaspor'la oynanacak 3. hazırlık maçında Bursaspor'da son provalar yapılacak. Bilindiği üzere TFF 2. Lig'de Bursaspor bu sezon ilk kez mücadele edecek ve 2. Lig'de start bu hafta açılıyor. Bursaspor ilk haftayı bay geçecek ve TFF 2. Lig'de açılış mücadelesini 5 Eylül Pazartesi günü saat 20'de deplasmanda Afjet Afyonspor'la yapacaklar ve Bursaspor için de çok önemli bir karşılaşma olacak. Tarihinde ilk kez 2. Lig'de mücadele edecek olan Yeşil Beyazlılar'da bilindiği üzere transfer tahtası kapalı. Tamamen Vakıfköy patentli ve altyapıdan oluşmuş oyuncularla Bursaspor bu sezon sezonun ilk yarısında sahada yer alacaklar. Takımdaki tecrübeli isimler bildiğiniz üzere Enver Cenk Şahin, Hasan Ayaroğlu ve Kubilay Sönmez yer alıyor biliyorsunuz değerli izleyenler. Bunun haricindeki bütün oyuncular Bursaspor'da Vakıfköy patentli ve altyapı oyuncuları. Teknik direktör Tahsin Tam Afyon kampında Yapılan antrenmanlarla birlikte bu altyapı oyuncularını izleme şansı buldu ve hazırlık maçlarında da kadroda yer verdi bazı isimlere. Bugün de yine birazdan başlayacak mücadelede Bursaspor ilk 11 oyuncuları önümüzdeki günlerde ligin ilk hafta açılış maçı olan Afjet Afyonspor karşılaşmasında da büyük ölçüde Bursaspor'un kadrosundaki belli başlı isimler olacak. Bu mücadele taraftarı açık olarak gerçekleşiyor. Arkamızda görmüş olduğunuz üzere Bursaspor taraftarı tribündeki yerlerini aldılar ve her zaman olduğu gibi bugün de yine takımlarını yalnız bırakmadılar ve Bursaspor'a sonuna kadar destek vermek için buradalar. Maçın başlamasına artık çok az kaldı. Biz maç sonu yeniden burada olacağız. Bursaspor'a ve genç futbolculara Kütahyaspor karşısında başarılar diliyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.